De. E, Sizin e, kadına bakış açınızı merak ediyoruz. Yani toplumumuzda kadına hak ettiği değer veriliyor mudur?
Kızım, benim kadına bakış açım değil de Kur'an'ın kadına bakış açısı nasıldır? Onu ifade etmemiz lazım. Hani malum İslamiyet gelmeden önce kadını cahiliye dönemi kuma gömmüştü. İslam geldi, kadını kumdan çıkardı. Yetmedi. Ondan sonra göklere yüceltti. Göklerdeki cennetleri indirdi, kadınların ayaklarının altına koymadı mı? Cennetler kadınların ayaklarının altındadır demedi mi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Hangi kadın bu? İşte özünü, ruhunu, şahsiyetini Kur'an'la bulmuş olan kadın. Bizim kadına bakış açımız o. O dönemde öyleydi. Çağdaş e, cahiliye de yine aynen öyle. Yani çağ dışı cahiliye kadını kuma gömmüştü. Bugünkü cahiliye ise yine kadını kuma gömmüş ama farklı kumlara gömmüş. Kadını ruhundan ve beden, yani ruhu bedeninden tecrid etmiş, ruh tarafına bir yara bırakmış, sadece bedeniyle, sadece fizyolojik yapısıyla ilgilenmiş ve kadını manevi yönden maneviyatını öldürmüş. O nedenle kadınlar, benim acizane kanaatim, eğer bilseler ki, yani bütün dünya kadınları eğer bilseler ki İslam dini onlara ne kadar değer vermiş, onları ne kadar yüceltmiş olduklarını bilseler, özellikle bu feminist kadınlar yani, hak ve hukuklarını farklı şeylerde değil de İslam'da ararlardı. İslam'ı başlarına tac ederlerdi. O zaman kadın gerçekten hakkına ve hukukuna erişmiş olurdu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kızım.